Kick'te yayın açarak Jaharia'da yancı oluyorum. Gün 8.
Öylemi ya?
4 saat süren yayında 9 görüntülenme ve 2 yeni takipçi kazandık. Aramıza hoş geldin dostum.
Oy.
Sen nasıl yaptın oğlum bunu?
Nasıl ya? Annem izin vermiyor.
Diyette misin İbo yoksa bulk?
Aa, ortaya karışık hastayım ya. Çok şey yap.
Reis diyetteyim ama günde 2 tane pizza gömüyorum sadece.
Gelmiyor.
Reis.
Kanka 6 orta boy pizza, yanında 37 tavuk kanat kızarmış. Kanka ama bunda yağ var da şimdi bu tereyağıymış. Yani testosterona artış sağlıyor. 6 litre yağ var ama sıkıntı yok.
GPT'ye yazdım.
Allah'ım yine GPT kolu geldi.
5 5
Kepeze adam.
Bitirdim.
Kepaze adam.
İbo kaçta şu an?
Bak burası kariyer değişikliği. Doğru ETS oynamak. <laughs>
Reis ben de dokunmak istiyorum. Gel bir dokundurayım seni gel.
Yok yok.
Gel manzara tut, manzara tut.
Oğlum.
Abi.
Ya oğlum. Senin götünü s**tim.
<laughs>
Gerekirse kendi oyunumu da s**eceğim. Ama bunun oyununu s**eceğim. Yok. Nerede bu kodumun Vikingi? Hop geri sekti. Oğlum ecelin olacağım. Gel buraya. Kork oğlum benden kork.
Fazla geçen kişi sayısını görmeyip burada dinlemek ağzına girelim.
Ayağına çelmeyi takacağım.
Kişi sayısı az bir şey.
Beklemediğin bir köşe başında sana çelme takacağım. Amına koydum. Kork benden.
Bak bak yavşak beni tutacak.
Lan.
Kick yayınları her akşam saat 9'da Blu-ray ve DVD'de. Yayınları kaçırma.